Ne yaptım ben?
Ha şeyi.
Aa!
Merhaba arkadaşlar.
Bak.
57. bölüm başlıyoruz. Truffle Worm yaptık. Yani ver onu bakayım ne bu.
Aa bak. Bak nasıl bakayım bana. Aa.
Ver onu bana bakayım ne o. Meşale çiçeği. Tamam, bunu dikeceğiz. Bunu dikeceğiz. Çapa lazım bana. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz 57. bölümden. En son ne yapıyorduk?
Ya ben onun içine girdim ben lan ben.
En son biz ne yapmıştık?
Aa ne?
Ben hatırlamıyorum ne yaptığımızı en son. En son ne yapmıştık lan biz? Ha tamam, buldum. Oynamıştık Minecraft.
<laughs>
Ne yapmıştık ben de hatırlamıyorum ama. Oxford.
Ya o şey sezon 3 ilk bölümde bilmiyorum ne yaptı. Ben de yaptım.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir.
O videoda var da
Ben geçenlerde yükledim. Şöyle yapayım. Başta böyle değil ama neyse.
bir arka.
Şöyle arkadaşlar. Bunu şöyle ekiyorsunuz. Yes! Şimdi bekleyeceğiz büyüsün bu. Bu büyüdükten sonra bu yumurtlayacak galiba. Bilmiyorum yumurtluyor mu bilmiyorum. Bir yumurta da yapıp şey edebiliriz bunu. Bak sakın.
Bunu büyütemeyeceğiz mi kemiklerle?
Getir bakalım, lazım olsun.
Ama burada nasıl büyüyecek o?
Büyüyecek büyüyecek. Bir meşale koyayım buraya da. Hatta bir değil. Şöyle koyalım.
Pek dur. Kemiklerle belki büyür.
Şöyle bir cam tarzı bir şey. Oy güzel. Bunun çoğalabilir sonra. Buraya etkiliyor mu? Etkiler. Tuttuk ha, tamam. Ama videoya girer girmez iki tane başarım yaptık. <laughs> Ver bakayım bana. Ya da sen yap hadi. Bir başarım ben, bir başarım sen. Bastır. Bas bakalım. Bas bir kere daha. Bas bak.
Büyüdü. Olmuyor. Ek bakayım gene. Bak büyüdü.
Bundan boya yapıyor. Dur bakayım. Bak de ver bana bakayım. Ben de deneyeyim bir şeyler. Sağ.
Olmuyor. Bu kadar.
Bunları toplayacağız tamam. O atacak, biz toplayacağız. Bir çoğalacağız. Olmuyor bundan, tamam. Hadi sıç bak.
Bu koklayıcını çiftleştirebilir miyiz?
Evet ama lazım bir yumurta daha lazım bu.
Sıç bakayım. Bir sıç.
<laughs>
Sıç lan.
5 dakika sonra yapak kakasını yesin ne. <laughs>
<laughs> Yemeğini iyisin de belki yapar onu.
Bu ne? Arkadaşlar 64 tane domuz tohumu bulmamız. O domuz tohumu ne?
Situation yapıyorlar bunlar. Ferah istersen sen bak koyunlarla uğraş, ben de domuzlarla. Sıçrıyor.
Bir saniye.
Şimdi arkadaşlar.
Ya. Şey sıçtın mı lan?
Lan yavrusunu öldürdüm.
Öldürme.
Niye öldüreyim? Ben sadece domuzları öldüreyim. Büyüklerinin yavruları kalacak. 18 mi? 4 tane domuzdan 18 tane oldu.
Kanki dur, ben de var ganimet.
E bende de var ganimet 3. Domuz öldüreceğim mi? 30 oldu.
Ne yapıyorsun oğlum?
35.
Ha?
40, 39. Tamam bunlar büyüsün, bunları da şey edeceğiz.
Hadi sen büyüdün mü?
Ferah ben gideyim keçinin yanına. Lazım vursun bana. Keçi vuracağım bana deli. Hayır vur. Vur şey.
Nasıl vuracak o?
Çak bana bir tane. Koç yap koç. Hadi be hey.
Ama nasıl vuracak sana o?
Hadi vursana amını sikeyim. Vuracak vuracak. Sinirlendi vuracak dur. Arkadan dayayım biraz. Düşünsene Fırat.
Hadi.
<laughs>
Hadi lan.
Nasıl? Sikine değil. <laughs>
Hadi lan vursana. Hadi hadi. O sen vursan onu acaba vuracak mı sana?
Neyle vursam ya ne yapayım?
Elinle vurayım.
Yok yok oğlum. O kendisi vuruyor bize. Biraz bekleyelim. Oha. <laughs> Dedi ki kaç. Ferhat biz bu ağaçtan yapılabilir bütün eşyaları yaptık mı?
Galiba.
Ben bir devireyim. Devam edelim arkadaşlar.
Yok. Bir 5000'de kasmıyor.
Şimdi senin laptopunda şey ondan. Daha yeni versiyonundan.
Bir saniye kanki.
Kim bu? Arkadaşlar yengenizin sevgilisi. <laughs> Bakayım.
Ya.
Ben bilmeyeyim. Sen bilmiyorsun. Enişte ar enişte. <laughs>
Of, bıktım ya. 10 kere arayayım beni.
Kim be?
Sence kim olacak?
M. M ile mi başlıyor?
Y. Aynen tıpkısı.
Bak nasıl buradayız.
Ben ladin kestim Allah'ım yarabbim. Allah'ım yarabbim. Alem dalga geçici benimle. Nasıl hadi ladin değil. Zaten tahtam yok da.
Ne?
Koyu ağaçtan keseceğine yanlışlıkla ladin kestim.
Ne olsun yani var.
O zaten lazım. Sen bak koyunların beyaz yününü topla. 64 tane yünü toplamamız lazım. Ben de domuzlar.
Bende şu anda var 37 8 tane var bende.
Hı, tamam.
Aa, makas lazım bana ama.
Bende var makas gene.
Ya, makas şey yok mu burada? Aa bak burada 39 tane oldu şu anda.
Bende var benim.
Ben bir gezeyim ya, belki koyun da bulurum. Çekil lan. Köylü çekil.
Sence 3. sezon finali kaçıncı bölüm olur?
Kaçıncı bölüme kadar mı?
Evet.
Şu anda biz kaç? 58 bölüm mü?
Bu 57.
56. 57 demek. Mi? Bence 65'e kadar gider.
1.
Daha çok bile. Aa dur ya, dur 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 dur.
Şimdi
Bence 70 olur. 70 bölüm olur. Ne çok Enderman var burada be. Bari kesim onlar şey Ender Pearl için. Uf, nasıl düştü Enderman. <laughs> Hasar al. Kaçma gel gel. Onu koydum. Kaçma dedim sana lan.
büyük.
Bak nasıl teleport oldu.
Tık.
Lan gelsene buraya. Bak görüyorum.
Tık.
Bakacağım. Bakayım mı? Baktım. Vurayım mı?
Tık.
Vurdum.
Tık. Tık.
Kaç tane? 5 tane. Ama bende ganimet var ondan.
Şimdi bir merdiven koyalım. Sonra tahta.
Bundan düşmedi.
Şunu. Şu. Şu. Soyulmuş.
Bir de şu. Şu şu bir de şu.
Şöyle.
Pis pis miau.
<laughs> Şöyle. O siktir, gazdan korktum ha bak. <laughs>
Bu seninki mi?
Bilmiyorum hangisini söyleyeyim.
Evet. Seninki. Miau.
Miu miu miu. La la.
Aa, köpek buldum. Ama lazım değil, kahverengi bu gene.
Eşek gibi. Aa doğru. Abi, abi my cat.
Miau. Kati kotka.
Başta mı pak kuçi? <laughs>
<laughs> А пък дядо е овца. Пък баба коза.
Sürgün mü var bunda, ne bu bari?
Ne geldi duyduğunu be. Тези вентилатори много ме дразнат. <clears throat> Çok başlıyorlar kızma и başlıyor şey etmeye kızma.
Kapı buraya. Tabela.
Kapıdır.
Tabelanın şeyi nerede ama? Tabela şurada. En sonunda buldum. Tuzak kapısı. Şurada. Çit kapısına çit yapmam lazım şimdi. Bana ne?
Gerçekten mi ya? Tamam satayım. Koş koş koş.
Kapısı.
Kız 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 kız. No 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 no. Darın darın.
Ninenin şeyi değil bana.
Dur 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 dur. Derim ya. Ananı satayım.
Aa, domuzlar büyümüş. <laughs> Ha, ikisi büyümüş ama. İkisi büyümüş.
Bekle. Bekle büyüsün ha.
69 et olacaktım ama olamadım. Olamadım. Tadamadım yine şarkı. <laughs>
Şakşuka yapamadım.
Tamam.
Doyamadım. Şakşukaya.
<laughs>
Çok istedim. Jakjuk. Jagata jugata.
Bizde şey lazım. Ama bizde vardı galiba be.
Aa. Nasıl?
Demirden yapıyordu onlar galiba ben.
Niye be?
Zincir. Zincir zincir.
Onlar şey demir külçesinden yapmak gerek.
Evet evet, taba sandıkta var diye bileyim ben ama.
Ya ben yap orada demir bali var bu.
Olmadı madene gideriz, şey deriz. Demir farmı yaparız gene. Benim oyun.
Yok be, demir farmına ihtiyacımız yok bile.
Tamam. Evet arkadaşlar. Oha ne oldu orada?
Pardon ama laptop çökmesin.
What? Kim aldı bu başarımı şimdi?
Hangi başarım?
Ah. Bana geldi bir başarım gibi geldi gitti.
Hangi başarım o?
Bilmeyeyim. Chat'te çıkmadı.
Chat'te galiba çıkmıyor artık.
Çıkıyla çıkıyla da.
E benden ne çıkmadı o zaman?
Bilmiyorum, o başarım değildi galiba. Oha.
Yok o gelişim galiba. Yeni gelişim var. Gelişim yaptıktan sonra sana göstereyim.
Aha vava yapıyor.
Kanki sende kaç tane domuz eti var?
39 tane var.
Tamam ben de şu anda 6 tane var. Şurada çok büyük çok domuz buldum da onları keseceğim şimdi. Ganimetler. Çok çekili. 15 tane oldu bile. Diyor domuzdan. 21 tane oldu.
Böyle zincirler yapabiliriz biz. Hop.
Ne yapacaksın onları sen?
Var başarım yapma. Şimdi.
Aa,
3, 4, 5, 6. Ama asıl tabela. Dur.
kanki ben geleyim sen yanıma.
Şöyle. Eşek. Ces yaptım.
Eşo şey.
Abi e.
Pardon.
Şimdi 6 12
Dur bari şöyle gidelim. Metro ili.
12 15 17. Aha ama şu sayılmıyor. Odunlar sayılmıyor.
Koyu meşeden. Ama
Çok kastı be. Çok soğudu. Kim vuruyor bana be?
bilsem söyleyeceğim.
Bak zombi binmiş tavuğun üstüne. <gasps> Disk verdi. Yeni disk bu kanki.
Şimdi.
Lava çıkmayacağım. Ananı satayım.
12, 13. Başka ne olabilir bu tahtadan?
Ağaç adamı o. Kanki domuz etlerini versene bana.
Gel. Sen ne?
Sen nerede?
Sandığın yanında ben. Ağaçların yanında. Yukarıda. Mob Trap'in arkasında. Ama bir eşya eksik ama hangi eşya eksik? Tahtadan. Pişirmemem lazım ama. Dur bakayım. Attım.
Gemi.
Yes! Gemi yaptım. Domuz delileri. Tamam.
Bakacağım çok.
Bak bir eşya eksik şurada.
Tamam. Hepsi yerinde. Ama o galiba bütün ağaçlardan yapman gerek.
Herhalde yok yok, bütün eşyaları yapmam lazım. Ama nerede o?
Evet de ama büyük bütün ağaçlardan yapman gerek.
Gene araya bu. Ben ne unuttum saman diyor.
Evet. Onun üstüne galiba biz iyi yaptık çok altın elma.
O altın elma ağaç etmek için. O isteği biz evcilleştirelim onunla sadece. Üstümüze duralım hani kalp çıksın.
Değil ko burada.
Bak bakalım sıçmış. <laughs>
Sıçmamış.
Bekle biraz.
Vay onun içi kırmızı kan.
Abi. Dur.
Sıkıştın ne yapıyorsun?
Tamam. Tecavüz ettim buna.
Çık hadi bakalım. Eee ne sıkışırsın gene?
Oh. Buna bir daha.
<laughs>
Iy, ıy. Iy.
Sıkıştın mı?
Kakasını yap. Dur. Hadi sıç. Oo, ne bet rengi var. Ağza bak. Ağza bak ağza. Oha yedi beni ama. Aa bak o şuradan çıkabilir. <laughs> Çıkar. Danak çıkar.
O samsamak.
Aha! <laughs> Kafası da şekilde giymiş.
Kanki samsamak diyeceğim, samsamak dedim. O çok samsamak. Keçi ne yapıyorsun keçi? Lan gel açık keçi.
Gel mani mani. Ay mani buni buni senin ben ağzına sıçayım.
Gel gel gel, kaçma kaçma, gel gel gel.
Hmm. Hadi be, ne zaman yapacaksın?
Boynuzlu benim.
Alo.
İha. Git bakayım aşağı.
Bu galiba çıkamıyor lan. Bu taş oraya kok. Bak oha. <laughs>
Demek var, taş orada var bir şey. Sen nereye gel?
Bilmiyorum. Aynı yerde, lamon yanında.
Lama mı?
Abi ne yapayım? Oha. <laughs>
<laughs> Bu sıkıştı.
Yok. <laughs> Bir taksi yok. Hmm.
Hadi, hadi bakalım koca göt git.
<laughs> Götten yürüyemiyorum.
Ana içinde hiçbir şey yok.
<laughs>
Bak bir içine bak, hiçbir şey yok. Bir kudur koko bir
Ne? <laughs> Oha. Aa, burada kaç tane bacak var?
dört tane ağacı
6 tane bacağı var.
alttan bacağı. Sanki bir sana neyse.
Aa Feray.
Koklayacak.
Bu galiba kendi kendine yumurtalayabilir. Biz ne bağlamayız onu bir yere? Gel bağlayalım onu bence bir yere.
Dur koklasın götüm önce.
<laughs>
<laughs> Bak nasıl kokladı gör.
Ben gittim ki. Şurada kayış var alayım. Neredeydi onlar? Bu bölümün adı göt koklayan kokar. <laughs> Köylü ben senin IQ.
Bağlayalım ne yapacağım?
Bulacağım bir yer çünkü gezeceğim ona. Baksana nereye gittik yere. Ey ya.
Şimdi ne var hayvan gezse be. Sen de hayvan rahat rahat gezemiysen de.
Ne yapayım bir de batası karın içine. Geçen nasıl battı ben oynarken. O. Aniden gel.
Bomba.
Aa, nereye gitti bu? Aha burada. Gel bakayım.
Gezi de orada bir yerde.
Gel bir yerde kakanı yap sonra serbest bak. <laughs> Kedi bakayım.
Kanki.
Oha ters geliyor hayvan.
Koklasın.
<laughs> Hayvan ters geliyor. Ha, gel bakayım sen. Gel. Sen de düş.
Ay oğlum. <laughs> Çekmesin hayvanı. Dur lan.
Oha! Gel bak sen şurada yaşa gel.
Gel. Bağlama köpeklerin yanına.
Tamam.
Hayvan orada köpek.
Koca götür.
Koca götler yiyor.
Oha.
Oha. Eşya da gitti. Kakam geldi. Abi kakam geldi. Lan götür beni tuvalete, sıçacağım. Aha. Sıçacağım geldi. Gel sen beygirlerin yanına bağlayayım gel. Oha, beygire bindim. Dur. Sen burada yaşayacaksın artık. Sadece iskeletler ölme. Düşünsene yani çiftleşsin beygir. <laughs> Hadi ya bakayım tuvaletini. Ben topta oturacağım biraz. Uyuyacağım. Ha.
Kanki bak böyle. Dur dur. Bak yani bak şöyle dedi.
<laughs>
<laughs> Kop. <laughs>
Hadi bak. Beygir çiftleş.
Kanki gel gel bu. Nasıl kop? <laughs>
Bak bu galiba kendi yumurtasını da yapabilirsen bilirsin.
Yapsın bakalım.
Ben my god ne? Oha oha. Bu kılıç o şeyi öldürmek lazım. Wither öldürmemek lazım. Wither değil de şey Blaze öldürürsek. Biz nereye gitmeyiz Blaze öldürmeye? Ganimet varken.
Ama bizde var 64 tane var. Ne yapıyorsun?
Yok yok.
64.
Çubuklarından değil mi de lazım 64 tane.
Ama var bizde.
Nasıl var?
Gel bak. Ender sandığı onda.
Aa, Backfire. Kill a Blaze using Blaze Rod. Bunu yapmıştım ben senin yanında. Aa yap, evet var. Var var. Yapacak koluna başarım söyle sıçtı. Tamamdır. Tokum zarfı.
Ha?
Evet arkadaş.
Aa, o demek bak yere ya, normal işte.
Şimdi arkadaşlar sıçtı bu. Yes! Come to the countryside. Bak. Şimdi. Kemik tozu. Dur dur bırak bana. Bak. Ve sürahi bitkisi. Onu da şuraya koyabiliriz. Yes! Ama bize şunlardan lazım. Bundan değil. Bundan ne yapıyor? Mavi boya yapıyor galiba iki tane. Cam göbeği yapıyor iki tane.
Onu ne yapacağım ben?
İstemeyeyim bütün renkleri toplayalım bu.
Şimdi ben topladım onları ben.
Yok, bir tane daha bulalım, onu yapalım. Cam göbeği için bütün koyunları 16 ne kadar renk varsa hepsini yapmamız lazım. Tamamdır. Diğer bitkide görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sonunda yağ aldık. Şimdi bunları dil evcilleştireceğiz. Bir sana. Biz bunları nasıl çiftleştireceğiz? Bunlar çiftleşmiyor ki.
Bekle biraz.
Bileyim ben. İlk defa çiftleştireceğim. Arkadaşlar evet böyleymiş. Tabii ki ben salak olduğum için. Belki de doğru, dur bakayım. Belki de gündüz çiftleşiyor bunlar sadece. Olsa alacağım sana. Gene olmuyor. Ne stava? Bunları öldürsem acaba içinden çıkan tohumla mı öldür çiftleşirler?
Hayır hayır.
Evet arkadaşlar, şu doğumla yapılıyormuş. Hileli aldık. Yani ben hileyi saklayayım, sözü gene söyledim. Şöyle gelin bakayım. Aa geli vava geli bak. Gelme deli. Oh, üstüme düştü 15 tane 15 tonluk hayvan. Gel bakayım. Bunun adı Züleyha arkadaşlar. <laughs> Gelin bakayım ben. Gelin yukarı yukarı. Jack Daniels. Gel bakayım. <laughs> Jack Daniels. Ve piu piu. Yes! 3. Abi havadan sevişiler bunlar. Abi birim seviyede dur. Ha? 3. Yes! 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 4 meşale çiçeği verdi. Her şeyin aklına geldi bitch. Ve son başarım. Feed a Snifflet. Snifflet lan. Dur açık, bunların yavruları nerede? Bunların yavruları olayım acaba? Vallahi koklayıcı yumurtası çıktı.
Bravo bravo.
Bunlar anadan babadan ayrı kalsın şimdi. Dan din dan din dastana danavar yesin şeker. Koklayıcı yumurtası buldum arkadaşlar. Bunu ne yapacağım? Koklayacağım. Şöyle içeri koyayım da. Şurada bakacağım ben buna. Bu ne? Feed Snifflet. Snifflet ne?
Да, Храниш това.
Masniflet ne? Yavrusu galiba.
Galiba.
Dur bak.
Ben beni bir de seni
Evet arkadaşlar, bu bölümden de bu kadar olsun.
ya.
Bakalım kaç başarım yaptık. 1, 2, 3, 5 tane başarım galiba yaptık. Bir dakika. Evet. 1, 2, 3, 4, 5 tane başarım yaptık. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Let's evin tapusu bende. <laughs>
Ha, gördün mü?
Evet, son anda gördüm. Hadi bay bay arkadaşlar.